Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra Sağlam. Beni ilk kez izliyorsanız pek çok konuda video içeriği üretiyorum. Bu videoları izlemek, haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup bildiri butonunu açabilirsiniz. Bugünkü videomda sizlere covid19 sebebiyle taktığımız ve şu bir türlü sevemediğimiz maskelerle kullanabileceğimiz 3 pratik saç modeli anlatacağım. Birlikte yapacağız. Çok kolay olduğunu göreceksiniz zaten. Bu videoyu niye çekmeye ihtiyaç duydum? Çünkü geçen markete çıktım. Ben normalde saçımı, yani biz hanımlar için saç ve aksesuarlarımız çok önemlidir. Saçımı işte şöyle açarım, şöyle bırakırım, yandan ayırırım vesaire. Yine öyle yaptığım bir saç modeliyle çıktım. Ama o maskeyi, saçımı düzelteceğim diye maskeyi oynatıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bir türlü olmuyor. Dedim ki benim bu maskeyle kullanabileceğim saç modelleri yapmam lazım ama güzel de olması lazım dedim. Eve geldim, birkaç tane denedim ve beğendiğim 3 tanesini bugün sizlere anlatacağım. O zaman birincisiyle başlayalım bakalım. Birinci saç modelimiz aslında günlük hayatta çok kullandığımız yarım topuz ama ben onu biraz aksesuarla süsledim ki o maskenin çirkin görüntüsünden dikkati başka tarafa çeksin diye. Öncelikle saçımızı önden arkaya doğru sanki yarım at kuyruğu yaparmışçasına bir tutam geriye doğru topluyoruz. Lastik tokamızı güzelce doluyoruz ve tepede durması için biraz sıkıyoruz. Hafif önlerden de bombeli yapabilirsiniz. Sonra evimizde üstümüze uyan rengiyle, güzel canlı rengiyle fularımızı alıp bu kuyruğumuza sanki fiyonk yaparmışçasına sevimli duracak bir şekilde bağlıyoruz. İşte böyle. Ve sıra geldi maskemize. Maskemiz artık olmazsa olmazlardan biliyorsunuz. Maskeyi yüzüme göre ayarlıyorum. Kulaklarımın arkasından güzelce çıkmayacak bir şekilde takıyorum ve saçımın son haline bakıyorum. Ve burnuma göre de ayarladıktan sonra bence artık dışarı çıkmaya hazırım. Hem mevsimin yaz olması sebebiyle hem de saçımızı düzelteceğiz diye maskeyi oynatmayalım ya da elimizi ağzımıza yüzümüze sürmeyelim diye daha çok böyle saçımızın önünün arka planda olduğu, yani önünü topladığımız modelleri tercih etmeliyiz diye düşünüyorum. O yüzden anlatacağım ikinci model de o şekilde ama bu kez örgü yapacağız. Öncelikle saçımızı ince ayırma tarağımızla ayırıyoruz. Benimki zaten ayrık olduğu için şu an çok zorlamıyor. Güzelce düzeltiyoruz ve önce sağ taraftan başlıyorum. Üstten hafif bir tutam, şu şekilde küçük saçlarınız varsa onları da alın. Ayırıp örgü için 3 eşit parçaya bölüyorum.
Ters örgü yapacağım arkadaşlar. Ters örgü ne demek? Çok basit, dikkatli bir şekilde izlerseniz örgüyü üstten değil alttan alıyorum. Tutamlarını her seferinde alttan geçiriyorum. Balık sırtı yapacağım için örgümün tutamlarına yanlardan katarak gideceğim. Şu şekilde biraz yandan ekleme yapıyorum. Katıyorum. Arada tabii ki düzelterek ilerleyin. Yoksa bozuk duracaktır. Bu şekilde her iki taraftan da katarak örgümü alttan geçirerek devam ettiriyorum. Artık aşağı doğru geldiğimde yanlardan katmadan örgümü normal bir şekilde fakat yine alttan geçirerek hızlıca örüp bitiriyorum. Ve ince şeffaf lastik ya da renkli lastik tokalardan tercih edebilirsiniz. Ucuna doluyorum. Birazcık örgümü dikkat çekmesi adına hafifçe bozmadan genişletebilirsiniz örgü tanelerinizi. Bu şekilde. Sonra ördüğüm bu tutamı tel tokayla arkaya doğru tutturuyorum ki maske yüzümdeyken önüme gelip beni rahatsız etmesin. Sıra geldi diğer tarafa. Az önce diğer tarafa yaptığım işlemlerin aynısını bu tarafa da uyguluyorum. Üstten bir tutam ayırıyorum. Örmek üzere bu tutamı da 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve yine ne yapacağım? Ters örgü yapacağım. Ters örgüde alttan alarak ve yanlardan katarak ters balık sırtı örmeye başlıyorum. Maskemi yine takıyorum ve gördüğünüz gibi aslında maskeden ziyade amacım saçımın dikkat çekmesi. Böylece maskenin o kötü görüntüsünü örtmeye çalışıyorum ve burada yandaki saç örgülerim bence dikkat çekici duruyor.
Bu saç modelinde örgüyü denedim söylediğim gibi. Şimdi üçüncü saç modelime geçeceğim. Üçüncü saç modelim de bir örgü ama bunun birazcık daha havalısı diyebilirim ve bu üçünün içinde benim favorim. Bu modelimde saçımı yandan ayırmam gerekiyor. Fakat hangi yandan? Herkesin bir tercihi vardır. Ben sağa doğru yoğunluğu sevdiğim için saçımı sağa doğru ayırıyorum. Bunu siz sola da yapabilirsiniz ya da ortadan seviyorsanız ortadan da kullanabilirsiniz ama bence yandan olması daha güzel. Diğer tarafı da arkaya doğru tarayıp bütün saç yoğunluğumu tek bir tarafta topluyorum. Bu modelde bu önemli. Gördüğünüz gibi bütün yoğunluk tek bir tarafta. Saçımın yine üstten tutamını ayırıyorum. Yine ters örgü yapacağım fakat ufak bir farklılıkla yapacağım. Tutamımı yine 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve bu şekilde böldükten sonra alttan örmeye başlıyorum. Önce arkadaki tutamı öne doğru alırsanız daha iyi duracaktır. Sonra öndeki tutamı aldıktan sonra burada artık saçım balık sırtı yapacağım için tutamlara katarak ilerliyorum. Fakat arkadan bu tutamımı yavaşça kattıktan sonra önden bu tutamı almıyorum. Buradaki püf nokta bu. Alttan yeni bir tutam alıyorum. Onu alıyorum. Arkadan tekrar aynı şeyi uyguluyorum. Arkada hiçbir fark ve sıkıntı yok. Burada püf nokta öndekileri almamak ve tane tane bırakmak. Bakın burada ikinci tutamı yine almıyorum. Yine önde bırakıyorum. Alttan yeni bir tutam alıyorum. Ve bütün örgü boyunca bu şekilde arkadaki ve alttaki bütün saçları alarak ilerliyorum. Sona doğru geldiğimde artık yeni ekleyecek, katacak bir tutam kalmadığında örgümü normal bir şekilde örüp uca doğru götürüyorum arkadaşlar. Şimdi de bir lastik toka ile, yine siz şeffaf toka kullanabilirsiniz. Ben daha iyi tutsun diye kalın bir lastik toka tercih ettim. Çok gözükmeyecek zaten. Sıkıca tutturuyorum. Gördüğünüz gibi bu önden sarkan şeyler tane tane ve çok hoş duruyor. Ve yine olmazsa olmaz aksesuarımız maskemiz takıyoruz, önlemimizi alıyoruz. Güzeliz ama aynı zamanda önlemimizi de almış durumdayız. Burnuma göre ayarlıyorum. Saçımın o ön buklelerini şöyle güzelce bozulmadan ön plana çıkarıyorum. Bence şu an maskemden çok saçlarım dikkat çekiyor.
Arkadaşlar maskeler bizi sıcakta bunaltıyor biliyorum ama bir şekilde bu duruma alışmak zorundayız. O yüzden böyle pratik şeyler üreterek aslında bunları sevimli hale getirebiliriz. Zaten maske modası da başlıyor farkındaysanız. Artık bunların renklileri çıkacak. Kıyafetlerimize uygun olanı takacağız. Saçımızı da bu şekilde ona uydurabiliriz. Hem yaz ayları içinde örgü zaten vazgeçilmez biliyorsunuz. Dediğim gibi 3. saç modeli benim en havalı ve favori bulduğum model. Bunu daha böyle önemli bir yere giderken tercih edebiliriz. Şimdilik bir süre daha evdeyiz ama gezmelerimiz başladığı zaman maskesiz ve süslenmeden çıkmayalım bence. Biz hanımların süsüne püsüne virüs bile engel olamaz. Bunu bilir, bunu söylerim. O yüzden bu 3 saç modelini hanımların bolca kullanacağını düşünüyorum. Sizin farklı saç modeli önerileriniz varsa yorum olarak videonun altına yazarsanız sevinirim. Ayrıca bu güzel saç modellerimi beğendiyseniz, videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.